Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine bir halı saha maçıyla daha beraberiz. Bugün Ataşehir'deyiz. Bugün FIFA tayfayla maçı yapıyoruz. Bakalım inşallah güzel maç olur. Karşı kalede Görkem var yine. <laughs> Kaçmaz. <laughs> Bakalım inşallah güzel maç olur. Yani ben yine bir kıran kırana geçeceğini düşünüyorum şahsen. Yani iyi oyuncular var. Yani bakalım. Hadi maçta görüşürüz. FIFA tayfadan Kobemir var. Erhan Turunç var. Erhan abi. Çok iyi bir adam ya. Severim kendisini. Başka öyle bayağı FIFA'cıdır. Nedir? Bildiğim adam yok. Yalan yok. Şimdi yanlışım olmasın. Mesela sevdiklerimizden. Gerçi çoğunu seviyorum. O öyle bir ayrım yapmam da. Doruk abi. Ondan sonra Saka. Saka Facts. <laughs> O da var. Ondan sonra kardeşimizin ismi Berk galiba. Çok iyi oynuyor normalde. Hani bu halı sahada gerçekten iyi oynuyor. Tam bir zıpır. Bugün spora başladım. 3 ay sonra inşallah çok daha güzel bir halde olacağız. Şimdi maça geçelim artık. Sakin. Bırakma onu. Sakaya, Sakaya. Evet bravo. Solda Doruk abi, Bedo. Tamam bravo. Arkaya. Yemez yemez. Sol. Çok iyisin. Çok iyi be. Hadi. Uy, bravo sana. Evet şöyle yelekleri ben takdim edeyim size. İyi misin Samet abi?
İyiyim, çok iyi. Demin sırttan itti, şimdi aşağıdan vurdular.
Ha, dikkat et.
Yancım iptal oldu. Gel düşüyor sana çıkarma ya. Adam da yağmursa gelmiş baksana.
İyisin iyisin. Abi
Kovalayıp vurmaya geliyor ha. Vurdu ayağım arkadan, gördün mü?
kapalı saha ama soğuk.
Neyine etti, gidiyor topla.
Çok iyi gol, bravo. Güzel düşünce. Eldiven lateksli, o yüzden şey yapmak istemedim. Bravo oğlum. Arka tek dikkatli. Hey. Çok iyisin, devam.
Tamam, çıksın çıksın. Evet, devam. Çok ah be, geçti zannettim. Ho ho hoca. Oy, ne diyorsun ya? Oy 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 oy. Tam 90'a be Samet abi. Bravo, iyi baskı Emir. Çok iyi be. Tamam, bir şey olmaz. Bak buraya. O sende. O sende. Zıp, yapış. Sakin. Tamamdır. Yine alırım. Çok güzel pas be. Ah be, bravo. Gör. Ah be. Abi X'e bas, X'e. Eren abi. Yeşile oturt ya X'i. Hey. Arka, arka. Arka. Tamam. Eren abi sakin. Sık. Ay ah be. Bravo abi. Ve iki kare. <laughs> Tamam, yapmayacağım artık o espriyi, kafi. <coughs> Evet, bak adamına. Sağdan Bedo geldi. Sen de. <laughs> Yetişemez. Nasıl yetişecek ki? Şimdi. O sende. Bak boşta adam var bak. Faul mü? Faul mü? Tamam ya, faulse penaltı verelim, gel. Gel gel. Gel gel hadi gel. Hadi. Gel hadi gel. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yok yok.
Ceballos.
<laughs>
Abi Real Madrid'in ta kendisi olmuşsun ya.
Vallahi öyle oldu bugün. Eflatun beyazlı olduk bugün.
Az önce bir iki kare denedin ama olmadı be.
Denedim ama olmadı. Plus olmayınca.
Yeşil bassan gol bu arada.
Destekli vurduk, olmadı, gitmedi. Aynen vallahi. Takım oturdu.
<laughs>
Aynen.
Sol uzun. Lateksi fazla mı döktük acaba ya? Çok yapışkanlı oldu bu da. O da iyi. Hey.
Ya yemedi adam zaten orada. O bravo be! Bravo! Pis burun bu.
He, buna pis burun derler koçum. Bismillahirrahmanirrahim.
Pis burunu dayadım. İyi üç. Oy yapma ya. Hadi be. Bravo Görkem. Bravo oğlum. Görkem çok iyi kurtarış kanka, bravo. Sık. Hadi be. Oy hadi be. Ah ya. Geçirmezsin, geçirmezsin. Sakin. Sakin. Oy hadi be. Bak arkana. Doruk abi dikkatli. Ya yine mi ya? Ah! Ah!
Boşuna mı geldi? He?
Malzemeye geldi abi.
Oo, o da.
Ah!
Verse bir
Ah! Ah!
Allah'ım be.
Ah! Yok yok, devam.
Ne var mı?
Devam devam, bir şey yok. İyiyim iyiyim.
Ama en gelmemesi gereken adama geldi.
Ah!
Doruk'tan alan geldi buraya.
Bir şey yok abi. Hey! Gider. Hey hey, Saka içeride. Devam etti. Bak tamamdır. Sakin, sakin. Sakin. Şş, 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 şş. Lan.
Bravo kale. Çok iyi lan.
Hey.
Oha be dayı. Bravo.
Hadi bakalım. Hadi be abi.
Çok iyi, çok iyi, haydi. Bravo be Emir. Hadi be, bravo. Hadi. Abi, hadi be abi. Bravo be. 3-1. Abi bravo. Ha, En-Nesyri. Hoca, şimdi bu En-Nesyri nasıl oynuyor? Bana bir anlat bakalım. 20 milyon euro eder mi hoca? <laughs> Evet baktık. Saka kaçmasın. Hadi. Hey hey hey. Bravo sana Emir. Evet gole gidiyoruz haydi. Bravo. Bravo Emir. Bravo bravo, çok güzel pas, çok güzel gol, haydi. İyi bak. Vurur. Sağ. Tamam vuramadı. Döndürme yeter. Ortaya. Hey. Bravo be. Evet Saka dikkatli. Tamam çıksın. Ah be abi. <laughs> Olsun. <laughs> Hey. Doruk abi boş. Öne. Arkaya Doruk abi.
Sen de Samet abi sakin.
Sen neymiş abi be? Çok iyi. Bravo. Bravo size. Bravo abi. Çok iyi gol be. Bravo. Devam. Evet sol. Saka'yı al. Tamam out.
Kral bu golü de atacaksın ama yani.
Siz de. Hey sağ.
Hadi be, lateksi bir test etseydim keşke. <laughs> Alıştım yumruk vurmaya. Hey, hey. Tamam. Out. Sen de o. Ah be abi pardon. Ben de. Yok be. Alakası yok. Bu sefer de ayakla attım. <laughs> Olsun abi olsun. Hey. Yok abi olmuyor olmuyor. <laughs>
Olmuyor. Senin bu işte kısmetin yok. Allah sana nasip etmemiş, etmeyecek de belli yani.
Hadi be. Götümden sekti. Biraz balin oldu ama olsun. Arka. Abi ya! Neden ya? Neden ya? Moralim düştü. <laughs>
Adam haklı Emre, devam.
Ayağına sağlık abi.
Eyvallah.
Kanka. Ayağına sağlık.
Eline sağlık. O neydi ya? Elinde bir şeye bakayım hele.
Lateks var.
Tamam.
Abi ayağına sağlık. Benim golümü neden yedi?
Altı çıkıyor sanırım biliyor musun?
<laughs> Kanka ayağına sağlık.
Ayağını sağ.
Eyvallah.
Var mı sende bir şey?
Bende mi? Yok sadece canım acıdı ya biraz. Abi sıkıntı yok. Ne olacak? Ayağına sağlık yavrum. İyiyim iyiyim. Bir şey yok. Şöyle oldu. Abi lateksler cidden işe yaradı bu arada. Normalde yani şu toplar elimden kayar gol olur. Allah lateks hani o kaleci eldiveni spreyi gerçekten işe yaradı. Onu söyleyebilirim. Yorumlarda belirtin. Şöyle yapalım. <laughs> İyi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.